tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Gülmemeç Ali'nin ikinci bölümünü çekeceğiz. En sevdiğim vayincılardan biri olan Aykut Elmas'ın vayinalarını izleyeceğiz. Onu da YouTube kanalını aşağıdan bulabilirsiniz. Onun YouTube kanalından gidip videolar izleyeceğiz. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Ne diyeceğiz kahvaltıda? Ben seninle konuşmuyorum biliyorsun. kalk kendin hazırla. Bir de düşün bakalım bu kadın niye bana böyle davranıyor diye. Nerede bu gri eşofmuşsun ya Allah Allah. Ben seninle konuşmuyorum. Kendin bulursan giyersin. Ama düşün bakalım ben ne yaptım da annem bana bunu yapıyor. Tamam düşün sen. Ben çıkıyorum anne, para verir misin bana? Hiç benden para isteme, kendin parayı nereden buluyorsan bul ve düşün. Bu kadın niye bana para vermedi, ne yaptım da böyle davrandı? Saçma küslük lan böyle ya. Allah Allah. İyi. Küsüs madem ben çıkayım. Hadi bu eksikti yani. ya Anladım. Dağın başında nereden bulacağım lastikçi şimdi Hiç bana sorma nereden buluyorsan bul lastik düşün ama bu kadın niye böyle yapıyor bana <laughs> Soruyorum zaten anne Konuşmamak haricinde her işimi görüyorsun zaten Çok saçma yapma bunu Düşüncen işte ben ne yaptım da bu kadın bana acaba Böyle davranıyor ya Düşünüyorum hala çok saçma yapma şunu Arabayı çarptın yani Öyle baba yani ne yapayım kaza işte özür dilerim yani Bir şey demeyeceğim baba Baba konuş, küfret, bağır, çağır ama susma gözünü seveyim. Ya baba döv, vur, bir şey yap böyle katla beni klozete oturt ama susma ne olur ya. <laughs> baba pazara geleyim mi seninle yardım ederim? He? <laughs> ya yapan ya, şimdi babayı gösteriyor. Gel mi dedin ha? <laughs> Hasan Ali hadi gel bugün çok ilerleme kaydettik. Nasıl hocam babam konuştu mu? Tabii bugün. o tamponu çarpmış olmanızın travmasını atlatamadı ama bugün renkleri öğrendik. Kutu kutu pense oynadı. Kimle oynadın Hasan Ali? Melita ile. Aferin Melisa. Aslan Melitayla. babam konuştu valla. Bak sana hediye getirdim konuşursun diye. Serap Ben bunun ağzını burnunu kurabilir miyim? Bu adamın sabrı ne deniyor ne? Nereden fotoğraf attıydı bana bu? Telegram'da mı? Hacı şu Betül'ün fotoğrafını açsana bir daha. Ha Betül. Ben... Allah Allah ya. Oğlum, diye yani o kadar fotoğraf? Ha. Yok. Hatırlamıyorsun değil mi? Asker mi kafamdaymış. <laughs> Tam şu yani. Öleyim değil mi? Ulan el mahkum. Kadın bunların ilişkisini öğreniyor mu? Alıyor numarayı, bir mesajlar bak hayatımda duymadım. Allah sen Şeytanımız bol olsun. Abla şu Betül'ün fotoğrafını bana verir misin? Senin arşivde var. Hangi fotoğraf ablam? Suratında emoji olup komple çıplak olan mı? Yoksa böyle yüzü belli olan boydan mı? Ya, boydan olan yeter. Boydan. Hah tamam. Ay bu da az değil. Kaç kişi idare ediyor var ya oh. bir bilsen aynı anda. bir oh. mesajları. Tamam Pırıl sen bilirsin. Ayrılalım o zaman güzelim. Hadi başarılı hayatta. Hadi. Allah. Ne oluyor lan? Ne oluyor Zacı sen kimsin ya? Ben, ben evren evlen. ya da karma. Harim, harim, harim. Sen nasıl isimlendirirsen. Hoş bulduk beyamcı. Yeni biriyle tanışmak istediğini biliyorum ve sana dünyada milyarlarca seçenek sunuyorum. Oo çokmuş be. Ama bizim ülkede ne kadar var? O halde çerçeveyi biraz daraltın. Hala milyonlarca seçenek sunuyor. Tamam. Bizim şehirde kaç tane? Bulunduğu şehirde bile yüz binlerce seçeneğim var. Ne olursa bir kahve içelim. Tamam. Attım amca mesaj birine. Peki kime mesaj attın? Kime? Eski sevgilimin en yakın arkadaşı. Bak Allah belanızı ya versin. versin. 13,5 milyar yıllık ya, ya. evrenim Bireyim. beni bezdirdiniz ya. Ay sıçacağım. Müjdat Bey yaptığım kitle analizi sonrası reklam modelimizi daha çok fokuslamak istediğimiz ortam 18. Oğlum yıl. kitle mitle ne diyorsun ya? Sen canası yapalım Ercan? Oluşturduğum reklam modelinde daha çok diğerlerinden farklı yönlerimizi vurgulamak. Örneğin antibakteriyel şey. ya farkının ya. Of, özüm Hanım reklamı sen yapacaksın. Sen olsan nasıl yapar? Suluk şöyle şöyle bir şey dikkatimi çekti. Bu bitince tekrar doluyor galiba. Bu az rastlanır bir şey. Ya samimi söylüyorum zehirsin kadın ya. Oğlum siz ne okudunuz lan? Ben iletişim fakültesi halkla ilişkiler tanıtım mezunuyum. Ben reklamcılık mezunuyum. Yaşım Hanım, kov bunları, siktir gitsin bir daha gözüm görmesin şunları. Biz niye yanlış yaptık? Niye? <laughs> 6 ay çalıştık canım, şükür. Bir de bunlar yudum yudum içiliyor, normalde şaldır şaldır yani dökülür falan üstü işte. Şaldır derken şaldır şaldır dökülüyor, onu diyorsun sen. Bir de herkes soruyor, inanır mısınız nereden aldın, nereden aldın diye. Esah mı? Esah diye bilmiyorum ama bir tanesi mesela çocuğunu kesecekti söylemezsem üstündeki nereden aldığını. Ee, kesti mi? Yok, o koç kesti sonra. Ay ben hikayeleri karıştırdım, bu başka bir şey. Dünya Sağlık Örgütü pandeminin bittiğini duyurdu. Doktor Tedros yaptığı açıklamada yatın yuvarlanın gari dedi. E pandemi bittiğine göre şöyle bir tokalaşalım artık ya. He ya şöyle bir... De... Nasıldı lan? Omzunun altından girip ters yatırıyor muydun? Öyle miydi? Yok öyle değil. Arkana dön. Öyle bir şey yoktu bir saniye. Kanka hatırladın mı sen? Dön mi? getir sırtını. Getir getir ha, getir, tamam, getir. Ha. Ne, ne, var? Var? ne, ne var? var kankam? Nasılsın? İyi kankam, kankam, kankam senden mi? ne var? var? Aynı kanka biz de işte böyle uğraşmayı bu tarz bir şey. Zeynep bir lavaboya kadar gelir misin ben? Ya? ya Zeynep yolda aniden oldu böyle hazırlıksız. Sadece şey var mı? Petür benimkine bitti ama şey var. Al dur maske de olur, ver ver. İstersen bir tane daha vereyim çift kat yap ultra gece olsun. ha? Eee ne konuştunuz bakalım biz yokken? Aa, ne yapalım Ercan takıldı işte onu bekliyor. Aa evet hep görüntülü konuşma zoom'un yan etkisi onda. Sözüm geliyor mu değil mi? Bir çıkıp girsem mi tekrar eve düzelir mi? Bir tanem eve çıkıp girse ne değişecek? Yaktın mı kafayı? Görüyorum ne hale geldik. Bıktık. Doğru Oğlum sen yatağını niye toplamadın? Oğlum bir tane niye toplamadın be? Kaan <laughs> annem yatağın toplanmamasını kıyamet alameti sayıyor. <laughs> Değil mi anne? He? Küsün mü kız? Gel kız gel göz. kız. Gel, <laughs> Hakan bir mutfağa gelsene oğlum. Ne oldu anne ne çağırdın ha? Söyle. Bak sana en sevdiğim pastayı aldım al. Ya. Dununsun kadın <laughs> çok teşekkür ederim. Afiyet olsun oğlum. Ye ye de nankörlük et. Sen ez beni el alemin yanında küçük düşür ama ben hepsini seni <laughs> tamam mı? Bak bir de ne aldım sana al. Anne var ya kralsın en çok istediğim şapkayı almışsın be. Güle güle kullan. Kullan da ben ne? Dur bir dakika. Ya anne bana laf sokmak için böyle iyilikler yapmana gerek yok. Bir şey zoruna gittiyse gel konuş benimle. Böyle beni seviyor musun, nefret mi ediyorsun anlamıyorum ya. Yani. Aşk olsun oğlum hiç anneler evladından nefret eder Tamam bundan sonra öyle yaparım. Ha <laughs> şöyle. Teşekkür ederim anlayışın için. Sağ ol. Ne demek oğlum? Ben sana anlayış göstereyim. Sen arkadaşlarınla benle dalga bizler, geç. Tak dedim yap böyle. Benle taşacak geç. Alay et değil mi? Kaldın anne yaşına var. bir ben ne kadar babana götürün. Hadi nerede yalnızsın oraya götür. Bit var, kira var, kira var. Her şey var. Ne olmaz ama sen nerede götür götür. Sıkır sıkır. Ne olmaz. Ya alışırsın. 2-3 gün kalsın bak. Bayılacaksın. Yok ben Anne. Gönül! gönül kurmuş bu. Bir şey olmaz. Kalsın, ne olmaz, kalsın kalsın bize gel. Herkes buradaysa annenizin vasiyetini okuyorum. Hali hazırda sahibi olduğum ev, araba ve tüm mal varlığımı Mırmır Hanım'a bıraktım. He? Biz onunla Yüzükle Bilbo Baggins, <laughs> Çaycı Hüseyin ve Ölüm Şakası, Serdar Ortaç ve Kumar Borç gibiydik demiş. E, bize ne bırakmış? Size de bunları bırakmış. Biraz kedi kumu ve bu var. Not olarak da bokunu temizlediğiniz takdirde mırmırla beraber yaşayabilirsiniz demiş. Allah razı olsun ya. Gene yeni bir uygulama çıkmış ne bu ya? Evet kanka duydum ama içeride ne olduğunu kimse bilmiyor. Davetiyeli giriyor. <laughs> Allah Allah. Ne var ki içeride acaba? Ben sana yöntemi söyleyeyim. 7 ayrı mezardan aldığın yedi ürün. <laughs> yedi kedinin kumuyla karıştırıp... içiyorum değil mi sonra? Yok. Yedi kez üstünden atlayıp, yedi kere ezel Allah'ından bulu tersten söyledikten sonra... Sonra içiyorsun değil mi? Hayır. Yedi bölüm, yediden yetmiş yediye izledikten sonra hey gidi barışman çöp. İçeyim mi artık? Oğlum bok gibi tadı vardır, neyini içeceksin onun? Oğlum içilmeyecek mi bu? Hayır içilmeyecek. Sonra yedi kere şah çektikten sonra bir davetiye sana Gizemli <laughs> uygulama var ya, geldi davetiye girdim. Ne varmış kanka içeride? Aynı bokun ki internet fenomenlerinin hepsi gene orada. Wow. uygulama daha varmış kanka, oraya da nikah şekeriyle giriliyormuş. Nikah şekeri almak için şunları yapman gerek. Dokuz kere 9 kat tat <laughs> <laughs> Günaydın Hakan, ne haber? İyi İzzet abi, sen nasılsın? İyi ben de karantina işte hafta sonu bekliyorum. Markete gidiyorum ben de şöyle, hadi görüşürüz. İyi bakalım, hadi iyi alışverişler. Hakan hayırdır? Markete gidiyorum abi. Oğlum bir saat önce gittin ya alsaydın hepsini. E abi hepsini bir seferde alsam nasıl markete gideceğim? Anla yani. Evet. İyi bakalım. Hadi. Hayırdır Hakan bu sefer de mi markete? Üç numarada Hacı teyzenin beli tutmuyor ya ona bir şeyler almaya gidiyorum ya. Ah oh, valla bir biz evde bekliyorsun. Eee Hakan kaçıncı oğlum bir yetti lan. Şişt, Hakan sana diyorum alo. Bana mı sesleniyorsun abi? Hakan diyor mu oğlum? Kime diyeceğim baş? Abim sen Beysel Efendi bak bakalım desem ben bakarım abim niye bakmayın sana? Ana çocuk markete gide gele kapıcıya dönüştü işte lan. Abim aidatı gecikti emin bari. Kız Hacer! Dört numaraya e unutma bak temizliğe gidecek. Hacer kim oğlum? Sen evli değilsin ki. Hanım değil lan benim elektrikli robot süpürge o. Hadi bakalım abim kendine iyi bak görüşürüz kendin iyi. bak komşular kızın o düzen bağırma. Bağırma oğlum ağam okum. Oğlum bari bak bari bak bari bak bari bak bak benim bak bak sen yani telefonda kimi kızıyordunuz öyle çok endişe ettim sizin için yani. Yok telefon bir ya. Ha şey evet. Telefon telefon beni delirttiler ya valla. Sormayın. Anladım böyle baya ateşli bir şeydi. Bizim Orhan'la oğlan da baya bağırdı telefona ama. Yok valla sadece sizi duydum. Evet benim sesim gür herhalde. Bir tanem yakın arkadaşın da sen bu izgiyle görüşme ya. Tamam, bir tanem. Murat da çok böyle karanlık çocuk. Ben onu küçükten biliyorum onunla da sen şey çok muhatap. Olur. Murat'ı da sileyim hemen. Bir de Gamze de çok böyle ortam ortam kovalayan bir kız ondan da uzak. Gamze'yi de engelleyelim. Zaten sevgili dediğin en iyi arkadaştır. Ya. E, hepsi yakın arkadaşım da olsun senden değerli değil yani bir tanem. Sonuçta artık sadece sen varsın. Yani ama ben yapamıyorum ya sen de Tuğba. Kusura bakma o yüzden ben ayrılmak istiyorum. Kendine iyi bak. Efendim Gülfem, Tuğba ben sensiz yapamadım ya. Barışalım mı? Tamam barışalım yani. Halledebiliriz. Neden olmasın? Neyse ya? sen ne yapacaktın? Bugün planın ne hayatım? Gülfem gelecekti. Dükkanı şurada. Çocuk Ha Gülfem'i tanıyorum ben ama sen onunla mesafeli ol. Sen konuşma onunla. Alo Gülfem. Ha benim acil gitmem gerek de sonra görüşelim. Olur mu? İyi. E bana müsaade o zaman. Ayrılalım. Ben yapamıyorum seninle. Olur mu böyle şeyler bu? Çok takılma. Allah. Tuğba barışalım. Ben pişman oldum. Peki ya. barışalım. <laughs> Yok ayrılalım biz. Tamam ben son karar. Bir şans daha versin. Yok tamam ben. Yani... Aga sen ne istiyorsun ya? Yok vallahi hatırlayamam. Hasan emin ben aynı köylüyüz. Gerçi sen en son gördüm 3 yaşındaydın ya bu kadar ya. Hatırlamazsın doğru. Hı -hı. Nasıl bakalım evdekiler falan iyi işe. Gerçi baban rahmetli onu biliyorum. Babam yaşıyor. Annemi kaybettik 3 yıl oldu. Hah annen vefat etti. Bu sıra kalma. Hatta cenazeye geldik ilk torpa ben attım. Yalnız annem Hindu'ydu. Cesedi gömmedik. Yaktık. He. Öteki tarafa pek iş bırakmayam dediniz herhalde. <laughs> mekanı cennet olsun. Şimdi yeğenim bizim bir tarla mevzusu var davalık. Ben de dedim ki bizim akrabaya gidem hem bizden para da almaz. Elimi yanlış anlama beni de bana dair hiçbir bildiğim yok. Yani emeğimi sana karşılıksız vermen için bana elle tutuldu bir sebep versin. Hemen sebebi mi? söyleyeyim. Senin dayının oğluyla benim halamın kızı bundan 50 yıl önce ücra bir damda bafileşmiş. <laughs> oh bak muazzam bir sebep. İşte ha şöyle bak. Benim bu sana gönül borcum demek. Sağ ol. Zaten ben hep derim. Mustafa'm diğerlerinden pek de ayrı. İzzet yalnız adım. Bak bunu koyduk buraya bari bunu oku. Falan sürer. Aman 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 kim geliyor? Kral geliyor, kral geliyor. Buyurun, buyurun. Buyurun, buyurun gençler şöyle geçin. Hoş geldiniz. Buyurun. Bak. Kızım bu yeni ilgi oyuncaklarını nereye koyayım? Babiş onlar 3 saniyelikler diğerlerinin yanına koyma. 10 saniyeliklerde yok, 5'lerde var. Mı? Dolu bey amca burası. Burası da dolu. Ya kızım şunu 1 saniyede elinden alsana milletin. Bak 3 yaptın yine yarım kamyon insan duruyor. Çok hayrasına. Seni yaramatmak sen beni çok yaramatsın ha. Ne geldi Meltem gel kızım. Osman amcana bir ayetel kürsü ezberle oku da bir şaşsın kalsın bakayım. Hay hadi oku bakayım. Utandı biliyor hepsini biliyor. <laughs> Buse orada mısın? Buse yazdıkların mı gitmiyor? Buse geliyor mu yazdıkları? Buse duyuyor musun? Arayayım mı müsaitsen? Buse bir şey mi diyecektin? Buse ne oldu? Ne haber? İyi senden ne haber? Allah, Allah bağlantıda mı sorun var? Ya anında yazıyorum sana. Bakar mısın bir? Hah bak çevirim içisin şu anda. Allah Allah niye yazmıyorsun ya? Buse duşta elimde telefonla bekliyorum ya. Ne oldu? Bir şey mi diyeceğim? Buse iki dakika bak şuraya delireceğim bak şimdi. Lan işin varsa niye mesaj atıyorsun o zaman? Aa ne biçim mesajlar bunlar? Landı lundu bulaşıkları diziyordun geldim yani. Ne var ben de görüşelim mi diyecektim ama kalsın boş ver. Lan gene ben suçlu oldum Allah belanı versin. Anne anne bir dakika anne. Oo sen sigara mı içiyorsun? Ya yazıklar olsun. Anne tamam bak babana söylemeyeceğim. Sen de söz ver bana bir daha bu zıkkımı içmeyeceksin. Söz ver. Tamam söyleme anne bak söz bir daha asla içmeyeceğim. Koronavirüsten vefat edenlerin sayısı bugün 83, yarın 87, ertesi gün 98 olması bekleniyor. Sen sigara mı içtin? Burası sigara mı kokuyor? Ne sigarası? 12 yıl oldu ben bırakalı bilmiyor musun? E sen içmiyorum ben içmiyorum. Kim içiyor bu sigarayı? Dedim, Aykut ne içiyor? E arkadaşımın paketi dedi o. Ben o yüzden söylemedim sana. Onun muymuş paket? Aykut! Gel bir gel! Oldu sigara... baba sigara mı? hayır içmiyorum. Bak dur! Bak Bak Aşk olsun oğlum ben hiç söyler miyim? Baban zaten biliyormuş görmüş seni içerken. Sana güvendim anne ya. Ne oldu? Niye Ya söyleyecek olsam oğlum onu mu söylerim? Arabayı çarptığını söylerim. Başka şeyleri söylerim okuldan uzaklaştırma <laughs> olduğunu. Yapılan açıklamada Beşik'ten mezarı tüm yaş grupları için sokağa çıkma yasanın bittiği duyuruldu. Hatta dedi ki bu saatten sonra eve girelim. Tamam, sakin. Ben... Şş, oğlum, baba yavaş, anne. Sakin lan, tamam. Bir yere gitmiyor dışarısı, durun. Allah Allah ya ben... ne yapıyorsunuz burada? Ben... Kaç haftadır ben... sizi arıyorum. Ben... Ben... Tamam abarttınız hadi eve yürüyün ya. Ne bu? Yok baba sen git eve biz bir daha gelmeyeceğiz artık. Bıktık evden. Damat 1 liran var mı lan? Ya? Ne yapacağım baba bali mi alacaksın? Tövbeler olsun sen satacaktım oğlum manyak ya? İyi izliyorum baba git. Bırak bizi burada iyi. Anne i̇yi. repertuarında i̇yi. bir şarkı var. İyi, Sokak şey çocuğu mu olunur böyle? İyi. Hadi. Hadi eve Damat vallahi takacağım falçatayı siktir git ha. Tabi hadi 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 Ay hadi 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 kafam şişti. hadi Cemre hadi Hadi doktorculuk oynayalım. Sen gözlerini kapat. Ben senin ateşine bakacakmışım. Ne yapıyorsunuz çocuklar? Doktorculuk oynuyoruz anne. Tamam bu kapı kapanmasın. Açık oynayın. Ha. Ben şimdi senin ateşine bakacaktım, değil mi? Ha, evet. Cemre Nur ne yapıyorsunuz kızım? Doktorculuk oynuyoruz anne. Hmm, tamam bu kapıyı kapatmayın. Öyle oynayın. Tamam açık kalsın kapı. Ama şimdi muayenehanenin kapısı açık olmaz ki. Neyse. Şimdi senin ateşine bakayım. Ne yapıyorsunuz oğlum? Ya muayenehane bura ya. Baba ikimiz de 5 yaşındayız. Ne yapabiliriz en fazla? Bu kapı kapanmıyor. Tamam? Hadi bakalım. Hadi Covid vakası gelmiş. Ona yetişmem lazımmış. Hadi şu ateşine bakayım. Ne yapıyorsunuz çocuklar? Bu kapı kapalı. Ne oynuyorsunuz? Ay kapısına Zeki Demir Kulus filmi gibi kapanmıyor bir türlü. Tam öpmüyorum lan kızını al ya. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar da çok eğlenceli bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Bu videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.